Arkadaşlar ikinci oyunundayız.
Öldürdü şerifi.
Tamam. İyi. <laughs> Bunu...
Ama yüksekte kaldı. Adam aşağıda doğurdu. Adam aşağı uçtu ama. Kalk.
Aha. Katil oyundan mı çıktı?
Hayır.
Süre mi bitti?
Evet.
Aynen süre bitti. Hı. İyi. Son oyun.
Sana da bitti.
Ne son oyun?
Bye bye.
İshal olmuşum. Dur Ayşe son oyun ya.
Hı.
Şenkime bay bay. <laughs>
Ay çok. <laughs>
Aha herkes bunu seçsin abi.
Geliyorum.
Ayşe herkes bunu seçti. Dört kişi. Gel gel burayı seç.
Mau. <laughs>
Hoba. Ayşe seçemedin.
Geliyorum.
<laughs> Geldim. <laughs>
<laughs>
Hoba beni kimse bulamaz. <laughs>
Buyur.
Pat bulamadı ki.
Ya.
Bulamadı ki. Ben orada değilim ki. Hoba. <laughs> Pat.
Biu. Gel.
Ayşe beni <laughs> bulamaz ki.
Açacağım beni bulamaz ki.
Ayşe şimdi beni bulamayacaksın. Gözünü kapat orada dur. Hadi beni bul. <laughs>
Gördüm.
Göremedim.
Ama oyun başladı.
Aha. Nesin? Katil mi? Heh, Ayşe neyim biliyor musun?
Ne?
Şerif şerif. Ayşe kim katil gördün mü?
Hayır. Gördüm.
Kim?
Yeşil bıçaklı.
Söyle söyle nasıl biri?
Ama tam gö- Evet o. Silah çıkartınca böyle silah çıkarttı.
Yok ki. Dur ben burada saklanayım biraz.
O kadar şu kız. Bak.
O mu?
Maskeli kız. Beni göremiyorsa.
Ayşe abin coştu. Şerif bendim. Bak silah da burada var ha. Bendim Şerif. Bak istersen.
Gördüm. Biliyorum.
Yakışıklı Şerif. <laughs> Dur dur son.
Gözleri de kamaşık. <laughs>
<laughs> D N N. <laughs> Götüne çıkarım.
Ne dedin?
Hadi dans edelim. Pıt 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 pıt.
Ne dedin?
Kolumda dans ediyor ya. Hadi son oyunsun.
Nyam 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 nyam.
Ayşe bak.
Son oyun dediğim bitti.
Cın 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 cın.
Okan hadi çıkıyoruz.
Cın cın. Tam son.
Tamam.
Son vallahi son bak. Vallahi dedim.
Oo.
Oo.
Yok. <laughs>
<laughs> Innocent.
Sen, sen de o sensin. Ben terk ediyorum. Terk edemiyorum.
Katil. Ayşe. Şerif silahını aldım.
Tamam. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum.
Abi coşacağım ya. Coşuyorum ya. Ayşe bu video muhteşem ötesi.
Hı hı.
<laughs> Ayşe telefon.
<laughs>
Arkadaşlar başka oyun. Gel Ayşe bitiriyor.
Ben, ben ağzımı telefonu aldım.
Ayşe bitiriyoruz. Arkadaşlar bitiriyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Ayşe, Ayşe hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.